Herkese merhaba gençler. Yepyeni bir video ile beraber daha sizlerleyiz. Bugün efsane bir turnuva var. Eagle, Cenaze ve Arda ile beraber oynuyoruz. Para ödüllü turnuva. Ödülü para arkadaşlar. Evet, videoya geçmeden önce videoya like atıp ve kanala abone değilseniz de abone olursanız çok sevinirim. Şimdi videoya geçebiliriz. Hepinize iyi seyirler. Eğer şu okula biz önce varırsa
O arkamıza atladı. Arkamıza atladılar kanka. Yok gelen var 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 var.
öldük ki, yetişemedik. Cenaze ağzına sıçayım senin. Şu kutuyu alırsak aldık.
Ekla abi.
Kutuyu alırsak aldık. Çık çık çık.
Tamam aldık aldık.
Lan silahınız var, vurun şunu.
Bir eve biri girdi.
Adam önümde, üstümde, vur şunu.
Düştü bir.
Burada şunu vur. Öbürü sağda, öbürü sağda.
Info verin beyler.
Suyun içindelerdi lan hepsi.
Burada burada burada. Düştü burada. Son bir kaldı.
Tam 2-2 bitti diyor.
Kaç kill aldım?
Helal, çok iyi başladık. Ağaç kan vereceğim bana buz kıran verene. Aa, bir kişi daha vardı, onu bakın suda olabilir.
Diyor biri şey kurdu.
Gel gel Joey abi buz kıran.
Bu şeyleri kim kurdu buraya?
Oğlum cenaze çoktan verdi ama ha. Ağaç kanı aldı cenaze.
Gel gel burada da var. Joey abi burada da var.
Tamam, ona. Mayınları ben kurdum.
Tamam.
Bir buz kıran daha bulursak Eagle'ın da işine gelir.
Ben manyak. Tamam ben şey oynayayım. Scar oynayayım ya. Scar mı oynayayım? Askakan mı oynayayım diyor.
Kanka hangi silahla iyiysen onu oyna bak.
Ya ben genelde AVM iyiyim de. Neyse aşağıya lootlamayayım ya.
Tamam, AVM oyna o zaman kanka. Bir tane bulalım sen de. Hatta istiyorsan ben tek oynayayım ben.
Tek olmaz.
Tamam o zaman sen çift oyna, ben tek oynayayım.
Tek olmaz kanka.
Ben tek oynayabiliyorum.
Tamam.
Aa, suda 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 adam. Bitti. Tamam, güzel. Belki bitmemiştir ama bilmiyorum.
Hepsi bitti mi?
Evet.
Suda direkt ölüyor.
Bitti abi bize geldi.
Aa, bittiler, izlemeye düşmüş, tamam. Güzel bir takım gitti kanka.
Mermi buldum diyor.
Tamam, sen buzkırana yine bak oralara, belki ikinci katta evde falan vardır. Ben diyorum bak sana, ben tek AVM oynarım en kötü. Drop atarız.
Tamam ya ben şey oynayayım ya. Ben normal alayım şeyimi oynayayım.
Sen bilin, ben sana buzkıran...
Abi adam var.
Tamam.
Karşıda adam var. Karşıda adam var.
Nerede lan?
Nerede?
Karşıda önümüzde. Hemen önümüzdeki evlerde Joey abi.
Telefi ya da gitme gitmez. Boş ver.
Buz durumunuz nedir? Vereyim mi?
3.
Bir tane var.
6 tane var.
Abi bunlar bizi sıkıştırır burada ya. Hiç gitmeye gerek. Aha, sağdan geliyor.
Ha, scope olan var mı? Nerede diyor?
Kanka vurdum birine de susturucuyla sıktım. İşaretli bak. Gitti iş. Aha gördüm adamı. Dur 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 dur.
O
Onu da vurdum da beni görmediler daha.
Sol üstümüz var mı? Aha tamam gördüm.
Şu varili patlatsana, yanımdaki varili. Eagle patlat patlat, varili patlat. Tamam.
Bomba atarı olan var mı bomba atarı?
Kanka ben de...
Abi soldan cenaze arkalayabiliyor musun? Soldan gitsene bak. Sen şu an alan dışısın, şey dışısın. Bayağı vurdum. Cenaze soldan yürü.
Cenaze birini düşürmüş.
Cenaze aynen. Cenaze soldan yürü. Devam et.
Aha kaçtı biri. Öbürünü kaçırtmayın ha. Birimiz en sağdan... Lan kilimi çekemedim ya.
Cenazeyi yakala.
Çıkıyorlar. Düştü.
Cenazeyi tuttu. Cenazeyi.
Aha öbürü de geldi yine. Helal. Cenaze ne yapıyor oğlum orada? Aa bende cenaze gözükmüyor. Bukta cenaze.
Helal canım, helal.
Kanka cenaze bende gözükmüyor, haberiniz olsun. Yok lan gözüküyormuş oğlum.
Gel gel. Oyun oyna, cenazeye oyna. Sol bitti mi?
Şu işaretlerinizi kaldırın hele ya.
Sağınız bitti mi? Sağınız bitti mi?
İşaretlerinizi kaldırın. Kafam karışıyor oğlum. Arda onların lootunu çek. Buzlarını falan her şeyini al.
Bitti bitti.
Bana AR lazım ha. Şey lazım.
Kar var ya.
10 bomba.
Tepede adam var.
Adam var, adam var, adam var. Tepede adam var.
Bekle beraber sıkak.
Öldüm ki ha.
Hangi tepede?
Ya o sağda da geldi. Ya gitti bomba atarlar ya.
Cenazenin loot'u alırlarsa sıçtık bu arada. Abi girin alana. Şu çocuğu.
Cenab abi sağdaki marketten kalırsana beni.
Dur oğlum şu sana bize gelmesin de.
Eagle abi sen beni kurtarmaya git.
Paranız varsa kurtarın ha. Bende 400 var, vereyim istiyorsanız.
Eagle abi arkanda.
Eagle sen kurtarmayı oyna kanka.
Efendim? Tamam.
Gidebilecek misin? Paran var mı?
Orayı değil orayı değil.
Eagle oraya değildi lan.
Aha tuttular, sıçtık.
Çık arkaya doğru çık.
Tamam o gitti. Kaçtı o.
Ben buraya tekrar ineceğim. Lootuma dokunmayın.
Eagle seri gel ha.
Bir kit basacağım. Onlar şeyde ya.
Alanda değiliz. Loot'una in sen de hemen. Ağaç kan var burada da.
Tepe.
Abi 4 buzum kaldı ya senin yüzünden. Abi hala sıkıyor tepede.
Bir düştü.
Kit basıyor.
Ronaldo'sunu kır. 74 daha yedi. Ben burayı salmam diyeceğim de arkada da adam var.
Diyor, girelim mi alana arkadan?
Kanka sağdan gelin, çok vakit kaybettik ya. O kuleyi basacağız mecbur.
Gelin abi.
Bomba atarımız var.
Yani render dışına çıkıp bak render dışına çıkıp alana giriyor.
O kuleyi basmamız lazım. Başka çaremiz kalmadı. Düz koşma. Kuleye düz koşma. Adam varsa tek yersin. Düz koşma.
4 buzum var.
Aa, rampayla atladı bak.
Arkamıza drop atılmış. Diyor.
Önümüze atladı rampayla direkt.
Bekle.
Düştü o.
Düştü helal.
Gir kuleye abi, droplarını çek buraya. Gir kuleye, droplarını çek. Gelecekler onlar da ha.
Nereye atayım kanka? Buraya atayım mı yola?
Kanka at at, altımıza at direkt.
Şuraya.
Bu alandayız, at. Şu yerdekini kıramıyoruz değil mi rampayı? Aa geliyor bak alan dışı. Düştü helal. Önüme geçiyorsun. Önüme geçme. O da düştü. Çek kilin abi. O takım bitsin orada. Sıktığın yeri söyle. Sıktığın yeri söyle.
Abi şuraya vursana Ceo. Ceo şuraya vur. Kır orayı, kır kır kır.
Düştü. Arkasında da var onun.
Bir kişi daha geliyor.
Herkes duruyor. Eagle benim çok yanıma giriyor.
Nerede bu?
Buga giriyor. Hassasiyet bozuluyor kanka.
Tamam tamam. Tamam pardon pardon pardon. Ceo girelim.
Buzlarını kırıyorum.
Abi droplarda ne de AVM var.
Onları bayağı kışkırttık ha. Çıkalım mı?
Kanka hepsinde
Çıkalım mı?
AR var mı abi?
AVM varmış lan.
AR var mı abi?
AR yok da şu adam altımızdan gelebilir.
Gel gel gel. Gel bana gel. Attım, bir kutu attım, bir kutu attım.
Düşürdüm, çek kilimi. Helal. AVM mermim bitti lan. Lan alan gelmiş, çıksanıza. Rampa yok mu hiç rampa?
Arkada adam geldi. Ceo, Ceo, kanka mermi atıyorum ha.
Arkada nereden geldi? Kanka mermi aldım ben. Gitmemiz lazım. Öleceğiz. Uçağın orada adamlar var.
Kanka tepeyi alabilir miyiz tepeyi? Tepeyi alırsak win. Önünü.
Hadi şimdi almaz ağana. Hadi hadi hadi. Oğlum benim
Abi ne lag var ya, bu ne?
129 yedi o. Herkes bir buz açsın abi ya. Çok açmayın. Bomba atarını kullan cenaze. Oğlum harbi lag çıktı bu arada. 92 daha vurdum ona.
Oha çok kasıyor. Gez, göz, arpacık. Göremedim lan. Şimdi görmüş olabilirim biraz.
Alt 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 var, alt var, alt var.
Abi şunu atın artık. Bak ben atıyorum. Bomba atarım yok. Ona rağmen ben atıyorum ya. 123 yedi. Düştü o, düştü, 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 o düştü. Sıkıntı yok. Kullan abi bomba atarını, dibine kadar kullan. Sonuna kadar kullan. Ezme moduyla oynayın ya. Acımayın oğlum mermilerin hiçbirine. Vurdum 39 bak işaretli. Bir 70 daha yedi o. Helal. Az kaldı, az kaldı, dayanın.
Kule var, kule var, kule var kanka, kule var.
Kilini çek, kilini çek, kilini çek sağda.
C yok, kule var. Helal.
Kulenin bomba atar at. 74 dedi. At bir tane daha bomba atarını.
Gir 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 gir, helal.
Helal. Son bir kaldı abi. Dayan.
Nerede nerede nerede? Bence nerede biliyor musun?
Dikkat edin, aynı yerde durmayın abi.
Bak
Aynı yerde durmayın. Taşın altındadır bu.
Arda'nın gittiği yerde.
Taşın altındadır aynen. Bitirin abi. Helal. Adamsınız lan.
Helal size takım, helal.
İşte bu kadar kardeşim. Gelsin paralar. <laughs> İddia oynayacağız.
<laughs> Ama ne kill aldık be.
<laughs> Kumar kötü bir şey arkadaşlar. Siz oynamayın. <laughs> Amına. <laughs>